Serra, Yüsra ve Defne o sabah erkenden uyanmışlardı. Kahvaltılarını yapar yapmaz hemen dışarı çıktılar. Bugün sokakta oynama sırası onlardaydı. Mahalleleri İstanbul'un sakin, eski sokaklarından birindeydi. Herkes birbirini tanır. Çocuklar sokakta güvenle oynardı. Üç kuzen, evlerinin önündeki geniş kaldırımda buluştu. Serra elinde bir top getirmişti. Yüsra ve Defne ise saklambaç oynamak istiyordu. "Önce saklambaç oynayalım, sonra top oynarız," dedi Serra, abla edasıyla. Yüsra ile Defne sevinçle kabul etti. Sonra Defne, sokaktaki büyük çınar ağacının arkasına saklandı. Yüsra merdiven altına girdi. Serra gözlerini kapatıp 20'ye kadar saymaya başladı. Oyun oynarken Defne bir anda seslendi. "Şu kediye bakın. Çok tatlı." Üçü birlikte yolun kenarındaki küçük, siyah beyaz bir kediye yaklaştılar. Kedi miyavlıyor, etrafa bakınıyordu. Boynunda bir tasma vardı ama çok yorgun ve susuz görünüyordu. Yüsra hemen eğildi ve kediyi okşamaya başladı. "Sanırım evini kaybetmiş," dedi üzgün bir sesle. Serra, "Belki yakındaki evlerden birine aittir. Hadi kapıları çalıp soralım," dedi. Böylece üç kuzen, minik kediyi de yanlarına alarak mahallede dolaşmaya başladılar. Bir yandan evleri çalıyor, bir yandan da kedinin sahibini arıyorlardı. Kedinin sahibini hala bulamamışlardı. Birkaç kapı çaldılar ama kimse tanımadı kediyi. Tam geri dönmek üzereydiler ki sokak köşesindeki küçük parkta bir kalabalık fark ettiler. Merakla yaklaştılar. Parkta çocuklar toplanmış, ortada bir masa kurulmuştu. Bir komşuları, mahalle çocukları için sürpriz bir limonata ve kurabiye günü düzenlemişti. "Ne güzel bir tesadüf," dedi Serra. "Hem karnımız doyar hem de belki kediyi tanıyan biri çıkar." Kızlar hem eğlendi, hem de yeni arkadaşlar edindi. Kediyi herkes çok sevdi. Biri bile evine götürmek istedi. Ama tam o sırada küçük bir çocuk koşarak geldi. Koşarak gelen çocuk, doğrudan kedinin yanına gitti. Kediyi kucağına alıp sarıldı. "Miyav! Bu benim kedim Pamuk," dedi neşeyle. Meğerse kedinin adı Pamuk'muş ve bu küçük çocuk onu sabah dışarı çıkarken yanlışlıkla kapıda unutmuş. Ağlayarak onu aramaya çıkmış ama bulamamış. Defne gülümseyerek, "Pamuk artık sahibine kavuştu," dedi. Çocuk annesiyle birlikte kediyi alıp teşekkür etti. "Siz olmasaydınız Pamuk belki hala kayıptı," dedi annesi gülümseyerek. Serra, Yüsra ve Defne kucak dolusu mutlulukla parkta kalan limonatalarını içtiler. Bugün bir kedi kurtarmış, bir çocuğu sevindirmişlerdi. Gün sona ererken gökyüzü pembeye döndü. Serra, Yüsra ve Defne birlikte yürüyerek eve dönüyorlardı. Gün boyu yaşadıkları macera onları hem yormuş hem de çok mutlu etmişti. "Bugün sadece oyun oynamadık," dedi Defne. "Bir hayvanın yuvasına dönmesine yardım ettik."
Ve bir çocuğu çok mutlu ettik, diye ekledi Yüsra. Serra ise gülümseyerek, mahallede yaşamak böyle bir şey. Komşularla, dostluklarla, sürprizlerle dolu. Eve vardıklarında anneleri onları kapıda bekliyordu. Üçü birden anlatmaya başladı. Kedi, park, çocuk, limonatalar. O akşam üç kuzen, birlikte geçirdikleri günü düşünerek huzurla uykuya daldılar. Ve ertesi gün onları yeni bir sokak macerası bekliyordu.